Parkinson hastalığı nörolojik olarak ilerleyici, dejeneratif dediğimiz bir hastalık grubu. Beyinde dopamin dediğimiz bir ara yolakta rol alan bir maddenin eksikliğinden kaynaklanıyor. Genellikle 4 kardinal ana bulgusu var. Hareket yavaşlaması, titreme, yürürken postür dediğimiz duruşta bir bozukluk, düşme veya ve katılık, hareketlerde sertlik, katılıkla karakterize. Bunun yanında ilave şikayetler de olabilir. Mesela duygu durum değişiklikleri, kaygı bozukluğu, depresyon gibi veya kabızlık gibi, bazen kabızlık hastalık başlamadan da ortaya çıkabilir. Bir takım ilave bulgular da ortaya çıkabilir. Hastalık tedavi edilebilen bir hastalık ama ilaçla belli bir süre iyi gidiyor. Daha sonrasında belki ilerleyen vakalarda pil tedavisi dediğimiz tedaviler de uygulanabiliyor. Parkinson hastalığı beraberinde demans da getirebilir, yani unutkanlık da ortaya çıkarabilir. İlerleyen yıllarda bu da çok belirgin olarak görülebilir. Özellikle yürüyüş bozukluğu, yürüyüşünde yavaşlama, titreme olan yakınlarınız varsa bu konuda dikkatli olmak gerekir. Erken teşhisi önemlidir. Çünkü erken teşhis edildiğinde çok daha basit ilaçlarla ilerlemesi yavaşlatılabilir. Belli bir süre durdurulabilen bir hastalıktır. Onun için bu konuda çevrede yakınlarımıza dikkat etmemiz gerekir.